Şerif Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Şerif Bey, SD Reklam Tasarım Ofisi'nin genel hizmetlerinden, sektöre olan katkılarınızdan ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum.
Hı hı.
Şerif Sedat Durak kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
Şerif Sedat Durak, 1989 doğumlu.
Hı hı.
2002 yılında bu sektöre başladım.
Hı hı.
2009'da kendi işimi yapmaya başladım.
Evet.
Bu süreden beri de devam ediyoruz bu işi yapmaya.
Evet, uzun yıllar olmuş.
Evet.
Yılların verdiği tecrübeyle kendi işinizi kurdunuz ve ofisimizde profesyonel hizmetler vermeye başladık diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Çok güzel. Peki SD Reklam Tasarım Ofisi lokasyon olarak neredeyiz? Uşak'ın neresindeyiz? Ve toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti vermekteyiz?
Şu an merkezinde hizmet vermekteyiz.
Çok güzel.
4 katlı 2 adet fabrikada toplam 2000 metrekare bir alanda hizmet veriyoruz.
Hı hı. Profesyonel hizmetler veriyoruz dedik.
Evet.
Bunu yapmak için de profesyonel bir kadroya ihtiyaç var. Toplam kaç kişilik bir kadromuz bulunmakta?
Tabii ki. 12 kişi çalışıyoruz biz.
Hı hı.
İçeride ve sahada olarak toplam 12 personelimiz var.
Hı hı.
Çeşitli ekip ekipmanlarla bu mesleği yapıyoruz Uşak'ta.
Çalışan arkadaşlarımız da kendi alanlarında uzman.
Tabii ki profesyonel, yani grafikerimiz var, muhasebe personelimiz, sahadaki montaj ekiplerimiz, makine koordinatörlerimiz hepsi alanında uzman kişiler.
Grafikerlerimiz de. Hı hı. Çok güzel. SD Reklam genel olarak ne gibi hizmetler veriyor? Biraz açabilir miyiz?
SD Reklam genel olarak işletmelerin dış cephelerinde ve iç dekorasyonlarında firmaların renklerini ortaya çıkarıyor. Yani markaların farkındalığını arttırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yaptığımız iş bu. Genel olarak dış cephede tabela yapıyoruz.
Evet.
İç alanlarda iç dekorasyon, mobilyası, yani A'dan Z'ye anahtar teslim olarak bütün işlerini yapıyoruz firmaların.
Genellikle tasarımlar size ait oluyor.
Tabii ki tasarımlarını yapıyoruz.
Fakat tercihler doğrultusunda değiştirebiliyorsunuz.
Tabii ki müşterilerle beraber yapılan planlar sonucunda değişiklikler yapılıyor.
Onların tercihine uygun. Hı hı.
Onay alıp onayından sonra uygulamasını gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. Üretim size ait.
Tabii ki kendi işletmemizde üretiyoruz.
Hı hı. Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz?
En önemlisi müşteri memnuniyetine dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimizin tamamen bizden memnun olması odaklı çalışıyoruz.
Evet.
Hedefimiz bu. Tabii işimizi, tabii kalitemizi Kaliteli bir iş yapıp müşteriyi memnun etme hedefimiz.
Kaliteden ödün vermeden devam ediyoruz. Ürünlerinizle. Hı hı.
Bu sektörde de dediğim gibi uzun yıllardır bu hizmeti veriyoruz. Her geçen yıl bir önceki yıla göre eksiklerimizi çıkarıp daha fazla faydalı olmak için mücadele ediyoruz.
Müşterileriniz gözünü kapatarak size güveniyor. Yani boş bir projeye başlayabiliyorsunuz.
Evet.
İnşaat halinde bir proje ele alabiliyorsunuz.
Tabii ki, evet.
Bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Yani aşamaları biraz açabilir miyiz?
Şimdi ilk önce müşterimizin talepleri üzerine ön bir keşif yapıyoruz işletmede veya ofislerde.
Hı hı.
Onun üzerinden müşterimizin taleplerini dinliyoruz.
Hı hı.
Biz kendimiz onu daha iyi yansıtabilecek, onun fikirleriyle kendi fikirlerimizi örtüştürüp onun kullanımına uygun gelebilecek çalışmalar yapıyoruz.
Biraz önce özel sohbetimizde de belirttiğiniz gibi anahtar teslimi yapıyoruz demiştiniz.
Tabii ki A'dan Z'ye anahtar teslim, işletmenin içerisindeki alçısı, boyası, zemin uygulaması, tavan uygulaması, mobilyası, elektriği, suyu, doğalgazı, dış cephesi. Yani A'dan Z'ye bütün yani müşterilerin detaylı hani sonuçlarda çok ilk açılışlarda problem yaşadığı için biz bu problemleri en aza indirmek için tek kişiyle muhatap olmalarını sağlıyoruz.
Evet. Evet.
Ve dediğim gibi göstermiş olduğumuz 3 boyutlu tasarımlarla müşterimize zaten işi varmış gibi gösteriyoruz burada.
Hı hı.
Bundan sonra onayını alıyoruz, sözleşmemizi yapıyoruz, arkasından işi gerçekleştiriyoruz ve teslim ediyoruz.
Çok güzel. Biz tüketiciler olarak bazen yanlış düşüncelere kapılıyoruz. Yani kaliteyi ucuza almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu konuda ne gibi mesajlar vermek istersiniz tüketicilere, müşterilerinize?
Yani kalite ucuza alınmıyor, öyle bir durum söz konusu değil ama maliyeti çok abartmadan biz müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani alternatif üretmeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Hı hı.
Kaliteli işler
Yani burada ön plana çıkması gereken şey ne? Kalite dediğimiz gibi.
tabii ki kalite,
Ürünlerin kalitesi, işçiliğin kalitesi.
tabii ki ürün, işçiliğin kalitesi, hizmetin kalitesi.
Hı hı. Burada bir emek veriliyor.
Tabii ki emek veriliyor. Uzun bir süreçten geçiyor yaptığımız işler.
Evet.
İster istemez o şekilde sonuçlar alıyoruz yani.
Evet, çok güzel. Bundan sonraki hedefleriniz nelerdir? Neler yapmayı düşünüyorsunuz sonraki aşamalarda?
Biz Uşak'ta bu hizmeti vermekteyiz.
Hı hı.
Burada bütün eksiklerimizi ekip ekipman olarak daha üst seviyelere çıkarıp daha sonra ulusalda Türkiye geneli işler yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Hedeflerimiz bunlar.
Yani Uşak bölgesinin dışına çıkabilirsiniz bundan sonraki aşamalarda.
Yani tabii ki yani yakın çevrelerine çıkıyoruz ama daha büyük böyle ulusal firmalarla çalışmak için de hedeflerimiz var. Onun için de eksiklerimizi, tecrübemizi, donanımımızı tamamlıyoruz.
Biliyoruz ki günden güne teknoloji çok ilerliyor.
Tabii ki.
Güncel tutabilmek için kendiniz neler yapıyorsunuz?
Fuarlara katılıyoruz, araştırmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Ar-Ge'lerimiz sürüyor yani işimizle alakalı. İşimizde çok fazla dal var zaten bizim içerisinde.
Hı hı.
Hepsiyle işte yenilikçi yani teknolojik bir yapıyla devam etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Çok güzel. Son olarak sizleri tercih eden, sizlere destek olan birçok dostlarınız bulunmakta. Onlara buradan bir teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Evet. Tabii ki.
Buyurun.
Bizi seven, bizi tercih eden müşterilerimize, dostlarımıza çok çok teşekkür ederiz. Bizi tercih ettikleri için.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öncelikle ben sizleri tebrik etmek istiyorum. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Teşekkür ederim.